Sabah oldu, gün doğuyor, içindeki güç alev alıyor. Hedef büyük, yol uzun, pes etmek yok, yüksekte hep gözün. Düşsen bile kalk ayağa, hayallerin var unutma daha. Her adımda bir zafer var, hayatına gelecek yeniden bahar. Haydi başla, durma sakın, hızlan artık, güzel günler çok yakın. Düşsen bile yılmazsın asla, dönmek yok, baş koydun bu yola. Dün dünde kaldı, sil at, artık yeniden başlıyor hayat. Ne dersen de, ne istersen iste, yeter ki inan, başar sen de. Yık duvarı, kır zinciri, önündeki tüm engelleri. Sen güçlüsün, inan kendine, başarı artık sadece senin ellerinde. Haydi başla, durma sakın, hızlan artık, güzel günler çok yakın. Düşsen bile yılmazsın asla, dönmek yok, baş koydun bu yola.